Vallahi çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederim.
Onun büyük katkısı var.
Ay, çok güzel düşünmüş.
Çok güzel gerçekten. Çok mutlu oldum.
Sevgili İzmirliler, değerli komşularım, bir yılı daha geride bırakıyoruz. iki bin yirmi dört yılı bizler için acı tatlı pek çok olay yanında aslında bizim yönetimimizle birlikte yeni başlangıçların olduğu bir yıl oldu. Bu yıl geleceğimizi planladık arkadaşlarımızla birlikte. iki bin yirmi beş yılı İzmir için yatırımları yapacağımız, projelerimizi bir bir hayata geçireceğimiz bir yıl olacak. Çocuklarımız için, gençlerimiz için, kadınlarımız için, yaşlılarımız, büyüklerimiz için, engellilerimiz için, üreticilerimiz için, velhasıl tüm İzmir için çok güzel projeleri bir bir hayata geçireceğiz. iki bin yirmi beşin İzmir'imiz için güzelliklerle dolu çok güzel bir yıl olmasını diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.